Evet, merhabalar. Bugün Yiğitcan arkadaşımızla beraberiz. Ocak ayının ortalarında saçını ekmiştik. Yaklaşık bir 10 ay oldu. Şimdi kendisi hem PRP'ye geldi hem de kontrolünü yapacağız. Evet, gördüğümüz gibi bu saçların hepsi ekilen saçlar. Gayet doğal bir sonuç mevcut. Yüzde şu anda 70-80 civarında ekilen saçlar çıkmış gözüküyor. Ön saç çizgimiz çok doğal. Nasıl? Memnun musun Yiğitcan?
Kimse anlayamıyor.
İnsanlar zaten amacımız o.
Daha çok evet.
Yoksa normalde saç ekimi sadece saçları donör bölgesinden alıp transfer etmek değil, doğal bir sonuçta kazandırmak, düzgün bir ön saç çizgisi anlaşılmayacak şekilde işte doğallıklar vermek, çeşitli zikzaklar veya işte bu işin çeşitli teknikleri var. Onlarla bir doğallık kazandırmak daha önemli. Donör bölgemiz yani çekebiliriz. Donör bölgemiz gayet güzel. Hiç anlaşılmıyor bile saç ekimi olduğu. Yaklaşık 4500 galiba, değil mi? O civarda bir graft almıştık.
Evet. 4500.
Donör bölgemizde gördüğümüz üzere çok güzel. Hiç herhangi bir şekilde anlaşılmıyor. Herhangi bir şekilde olumsuz bir durum yok. İleride istenirse ikinci bir seans da yapılabilir. Ama şu anda ihtiyacım yok.
Evet.
Bugün PRP işlemi yapacağız. PRP işlemini saç ekiminden sonra öneriyorum. Her 3 ayda bir seans olmak üzere öneriyoruz. Bir seans PRP'yi zaten biz operasyon esnasında bütün hastalarımıza yapıyoruz. 3. aydan sonra da tekrarlarını öneriyorum. Yani 4 seansı tamamlarsak bir yılda PRP açısından da gereğini yerine getirmiş olacağız.